Hey guys bro. Buralar bugün Elmas birdeyiz. Elomuz Elmas bir. Bakalım Yüceliğe kaç günde çıkacağız. Dedim hem oynarken Yüceliğe doğru çıkmaya çalışırken e, video atayım dedim. Belki izlenir, belki izleyen arkadaşlarımız olur. İzleyen arkadaşlarımız da işte şunları yanlış yapıyorsun, bunları yanlış yapıyorsun. Biraz kendini geliştir. İşte double peek atmadığın için oldu bunlar falan falan tarzında yorumlar gelirse gelişmemde yardımcı olursunuz.
Bir ara birlikte dışarı çıkalım Viper.
Başlayalım bakalım. Evet, şimdi başlıyoruz gençler.
Dolduruyorum.
Adios.
Birini bulduk. Spike'ı Spike yerinde.
Canımızı aldık.
Teşekkürler kanka.
İkinci roundumuza başlayalım. Daha demin öldüm. Ee, Gekko çok güzel vurdu adamları. Böyle oynarsa bana adam kalmayacak büyük ihtimal. Kanki yanlışlıkla sana attım ama Gekko'ya atacaktım, sana geldi. Sky. İşte cevap vermiyor öyle. Ne bileyim. Çok gıcık oluyorum öyle şeylere ya.
Ne görecekler?
Çok güzel girdik girdik girdik, çok güzel. Nereye girdik hem de. Orada da biri var.
Spike kuruldu.
Şöyle bir rastgele deneyeceğim. Olmadı.
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır.
Bir kişi kalmış, o da geride. Chamber'ın şeyine yakalandı. Bunu da vuralım. Gıcık oldum.
Beşli bela.
Güzel, ikinci killimizi aldık. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Yolla gelsin. Yolla gelsin. Çık, göster kafanı, göster kafanı.
Ne görecekler?
Kanka.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
Hayır, benle beraber piklemiyor bak. Benim sinirlendiğim noktalar bu. Ee, karşı Reyna ile şu an aynıyım denilebilir. Ben direkt gideceğim çünkü bunlar çok bekliyorlar.
Gözlerini kapatalım. Orada.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Sağımızı solumuzu kontrol ederek.
Şaşkın hazır.
Çok açılmayalım, arkaya dikkat edelim.
Bir düşman kaldı. Geber. Ultim hazır.
Nice, very nice, güzel. B yeni seri gireriz ya.
Gözlerini C E. Av başladı.
Kanka lan bak çok çok şey oluyorum ya.
Ultim hazır.
Heyecanlanıyorum, direkt sprey yapmaya çalışıyorum da.
Neyse sağlık olsun. Sayda girdik en azından. Chamber kardeşimiz yaptı ya şunu.
Lazımsa haber ver.
Evet, ilk lose'umuzu verdik daha demin. Ben sinirlendiğimden orayı bir kesebilirim belki. Ben sayda girmişim.
Orada.
Şuradayım. Lan kimse yok lan. Birisi gelsin beraber hani pikleyelim. Üçü dördü de burada bekliyor anasını. Dördü de burada bekliyor. Ben burada öldüm. Adam gitti. Oradan hepsini vurdu. Belasını attı aldı.
Viper'larına dikkat.
Şaka gibi ya.
Gözlerini...
Uç bakalım. Birini buldum.
Kanka kanka gel artık ya.
Göster gücünü ufaklık.
Ne görecekler?
Şaşkın hazır.
Hadi bakalım.
Göster gücünü ufaklık. Kankuş. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Ler.
Yok. Şurada biri var.
Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Tekrar bir A oynayalım. A oynayalım A. Oo, küfürler başladı. Mesela daha demin sıkın üzerine sprey sıktım. Bak bir tane değil, iki üç tane adama değiyor ama bir tane değiyor ve ayağa gidiyor. Ben onu tam anlamış değilim bu Valorant'ta ama.
Acıma. Ara ve bul. Ne görecekler ki?
Oye! Canavar geliyor.
Kaldı.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Baba daha demin bir oynadık. üç üç kişiyi aldık hemen hızlısından. Güzel oldu. Galiba bu el kazanıyoruz. Kazanalım da bir yüceliğe doğru çıkalım ya. Büyük ihtimal elmas iki olacağım. Veyahut da tam elmas iki olacakken artı beş puan falan kalacak. Hızlıca çıkarız inşallah. A F K kalmam gerektiği için daha demin el e, de kayıt alamadım. Hadi bakalım Johnny. Aldık mı bir tane daha killimizi? Bunlar midden girdiler. Şöyle bir şov yapıp son eli de alacağım büyük ihtimal. Şurada bir şov yapayım da belamızı atalım çıkalım. Hadi bakalım.
Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü. Gözlerini kapatalım.
Ah lan.
İzci yok edildi. Şahin uçtu.
Göster gücünü ufaklık.
Bir düşman kaldı.
Kankuş imhaya gidiyor. Şaşkın hazır. Şurada biri var.